Evet sevgili izleyiciler, karşılaşma sonrasında Sait ile Mustafa ile birlikteyiz. Takımda özgüven yüksek iki oyuncu şu anda yanımızda. Maçla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bir ara öne geçtiniz, geriye düştünüz, sonra farkı açtınız ve rahat bir galibiyet oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Ya biz maçın başında ilk başta alışamadık. Saha zemin çok kötü. Gerçekten çok kötü. Adamı sakatlayacak derecede. Maçın ilk başında yediğimiz iki tane gol nazarlık olsun diyoruz. Arkası zaten geldi. Alıştıkça atıyoruz. Biz alıştık yenmeye. Devamı gelecek inşallah. Aramıza Sait de yeni geldi. İnşallah o da yakında gol atacak. Söz verdi ama. <laughs>
Sait uzun yıllardır bu takımın bir parçası. Ben öyle biliyorum ama kısa bir aradan sonra geri döndü takıma diyelim.
Aynen, arada geliyoruz, oynuyoruz. İlk öncelikle herkese iyi akşamlar. İki takımın da ayağına sağlık. İyi mücadele ettik. Yıllardır buradayız. Yavaş yavaş tecrübeleniyoruz. Bu sezonda maksimum seviyemize ulaştığımızı düşünüyoruz. Devamı gelecek.
Sait, Futbolkolig Halısaha Ligi'ne başladığında kaç yaşındaydın?
Şu an ben 19 yaşındayım. 16 yaşımda başladım. 3 yıl oluyor.
3 yıldır yani Futbolkolig Halısaha Ligi ile reşit oldum diyorsun, doğru mu?
Evet. Çok şey kattı.
Bu bizim için çok özel bir durum. O yüzden sana bu soruyu yönelttim.
Evet, hem kamera arkası hem bayağı iyi yani. Memnunuz. Bekleriz yani.
Teşekkürler değerli, değerli görüşleriniz için. Nice 19'lar, nice 29 yaşlarda tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler. Teşekkürler abi.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.